Hazır.
Ya ışık da çok ters ya.
Biraz aşağıda tutalım abi mikrofonları. T R T biraz aşağıda tutalım mikrofonu.
Biraz daha indirin.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Biraz daha.
Dava sekiz Mayıs'a ertelendi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Ahmet Minguzzi hepinizin de bildiği üzere
Sen biraz daha iyi.
yirmi dört Ocak'ta saat sabah sekiz yirmi beş sularında kaykay malzemelerini almak için Kadıköy Salı Pazarı'na gitmişti. İki arkadaşıyla birlikte ve Bit Pazarı diye tabir edilen Kadıköy'de Salı Pazarı'nda hepimizin içini acıtan, insanın insan olma vasfına aykırı, kamu vicdanını rahatsız eden böylesine elim bir olayla karşılaştı. Bu duruşmaya gelene kadar olay örgüsüne ilişkin hemen hemen kamuoyu, yazılı görsel basın, sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri, hemen hemen herkes ama herkes çok ciddi bir irade ortaya koydu. Ve herkes Ahmet'in sesi olmaya çalıştı. Barolar, meslek örgütleri, sanatçılar, siyasi partiler, biliyorsunuz önce Sayın Cumhurbaşkanımız kendisini, aileyi kabul etti. Bu konuda infaz düzenlemesiyle ilgili katkı sunacağını söyledi. Ee, daha sonra ana muhalefet lideri Sayın Özgür Özel geldi, Sayın Davutoğlu geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın kızı e, hanımefendi bu konuda çok hassasiyet gösteriyor Esra Hanım. Aileyle devamlı temas halinde. Ailenin bir infaz düzenlemesi talebi söz konusu oldu. E, Ahmet Minguzzi hiçbir sebep yokken, bakın hiçbir sebep, sadece bisiklet çetesi demiş muhatabı. Bu zaten iddianame içeriğiyle de sabit, süreç buraya kadar da geldi. Bu, buna karşılık bisiklet değil kaykay kardeşim dediği için önce muhatabı kendisine seni deşerim diyor. İkinci aşamada yumruk atıyor. Üçüncü aşamada takip ediyor. altı yedi bıçak darbesi savuruyor. İkisi münferiden öldürücü olmak üzere kalp ve ciğerdeki. Biri de uyluğa gelmek suretiyle Ahmet kaybediyoruz. Ahmet yere düşüyor savunmasız bir şekilde. Diğer fail de ayağıyla onun kafasına vuruyor. Olay yeri inceleme gittikten sonra yüz on iki ekipleri Ahmet hayata döndürmüştü. Hastaneye sevk edildi. on yedi gün sonra ne yazık ki kaybettik Ahmet'i. Ben özellikle o tarihten sonra yaşananlarla ilgili bir perspektif ortaya koymak istiyorum. Bakın aile hukuk devletinin gereği olarak hak arama mücadelesi veriyor. Adaletin tecellisini, maddi gerçeğin ortaya çıkmasını istiyor. Bunu yaparken bize de geldiler. Bu süreçte onların vekili yapmamızı söylediler. Biz de hiçbir talebimiz olmadan tabii ki dedik. Geçmişte de Münevver Karabulut'ta, Pınar Gültekin'de hep bunun örneklerini gördük. Aileler yargılamaya odaklanmak yerine ne yazık ki üçüncü e, şahıslar tarafından maruz kaldıkları tehditle mücadele etmek zorunda da kalıyorlar. Burada da iki iki buçuk aydır sistematik bir şekilde bu faillerin yakınları olduğunu söyleyen maskeli, motorlu şahıslar tarafından alenen aileye karşı can güvenliğini tehdit eder mahiyette Türk Ceza Kanunu yüz altıncı maddesine göre tehditlerde bulunulmuştur. Bununla ilgili biz hem Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına başvurduk, Ee, Sayın Başsavcıya da hassasiyeti söyledik. Hem İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurduk. Sayın Başsavcıya hassasiyeti söyledik. İki başsavcılıkta kolluğa yazıyı hemen yazdı. Arkadaşlarımız elden takipli aldı. Asayişe götürdü. Failler yakalansın bir an önce diye. Güvenlik önlemlerinin alınması ile ilgili hem mahkemeye hem de Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına Sayın Başsavcıya beyanlarımızı sunduk, talep ettik. Bu sabah duruşmaya gelirken hepinizin gözünün önünde gerçekleşti ve biliyorsunuz ki mezarlıkla ilgili ciddi bir tahribat var. Faillerin yakınları olduğu iddia edilen kişilerin yaptığı söyleniyor. Görüntü ve mobese kayıtlarından tespit edilecek. Bahçeli Evler'de biliyorsunuz Osmaniye mezarlığında. Tabii suç yeri yetkili yer Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı olduğu için oraya biz şikayetimizi ikame ettik. Reisen de başsavcılık soruşturma başlattı. Anladığım kadarıyla Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı da biz duruşmadaydık ama Başsavcılık makamı bir kamu açıklaması yapmış, biz de başlattık diye. E, yani yetkili Bakırköy olduğu için oraya gönderecektir kuvvetle muhtemel. E, fakat çok kıymetli ve saygındır en azından. Tehdit ediyorsunuz, sarih mesaj veriyorsunuz, subliminal mesaj veriyorsunuz. Bu olmuyor. Gidip bak yaparım diye mezarı dağıtıyorsunuz. Mezar üzerinden mesaj veriyorsunuz. Her şeye rağmen bu eylemlerin faili olan kişilere sesleniyorum buradan. Hukuk devletinin gereği olarak sonuna kadar hak arama mücadelemizi kullanacağız. Adaletin tecellisi için maddi gerçeğin ortaya çıkması, Ahmet Minguzzi'nin kanının yerde kalmaması, faillerinin en üst hadden haksız tahrik, takdir indirim sebepleri uygulanmaksızın en üst hadden ceza alması için sonuna kadar hukuki mücadelemizi e, göstereceğiz. Bu tür şeylerle, tehditle, mezarı yıkarak ne aileyi ne bizi hiçbir şekilde korkutamazlar. Mesajı aldık, mesajı aldık. Zaten üç aydır alıyorduk aleni sosyal medyada. Aleni tehditler geliyordu aileye. Bugün duruşmanın olduğu gün mezarlıkla ilgili mesajı da aldık. Bir mesaj vermek istiyorlar. Mesajı aldık ama sonuna kadar hukuk devletinin gereği olarak hukuktan ayrılmadan hak arama özgürlüğümüzü kullanacağız. Ve emin olun ki Minguzzi'nin katilleri kamu vicdanını da rahatlatacak, tatmin edecek ve aileyi de önemli ölçüde tatmin edecek şekilde hak ettikleri cezalar alacaklar.
İnşallah. Efendim, e, karar, duruşmada neler yaşandı?
Şimdi duruşmada neler yaşandığı ile ilgili çok kısa bir değerlendirme yapmak isterim affınıza sığınarak. Biliyorsunuz Ceza Muhakemesi Kanunu yüz seksen beşinci maddesine göre on sekiz yaşını ikmal etmemiş olan faillerin duruşmalarında kapalılık kararı veriliyor ve zorunlu olarak kapalı yapılıyor. Sadece taraflar ve taraf avukatları yer alabiliyor. Bizim iki meslektaşımız, e, ailenin bir kısım yakınları sadece yer alabildi. Onun dışında milletvekilleri vardı. Kimse alınmadı salona. Yine Ceza Muhakemesi Kanunu yüz seksen yedinci maddesi ikinci fıkrasında kapalı duruşmanın içeriğinin yayınlanamayacağına dair bir hüküm var. Dolayısıyla ben kapalı duruşmada yaşanan, dört buçuk saatlik duruşmada yaşanan ara kararlar, taleplerimiz, suça sürüklenen çocukların beyanları, E, ailenin hissettikleri, ailenin yaşadıkları, bütün bunlarla ilgili çok detay vermeyi arzu ederim ve fakat duruşma kapalı olduğu için bu detayları vermek hukuken mümkün değil. Ne yazık ki ve ne yazık ki mümkün değil. Ancak şunu söyleyebiliriz. Yargılama devam ediyor. Bu celse dosya karara çıkmadı. on sekiz Mayıs tarihine, sekiz Mayıs tarihine duruşma, çok affınıza sığınıyorum, saat ona ertelendi. Dolayısıyla sekiz Mayıs'ta geleceğiz ve burada ikinci duruşmayı tatbik edeceğiz. O zamana kadar bir kısım ara kararlar var. Bizim talep ettiğimiz özellikle o ara kararların bir kısmının kabulüne dair mahkemenin kararları oldu. Onlar ikmal edilecek bu celse arasında ve sekiz Mayıs'ta ikinci duruşmaya geleceğiz.
Adli Tıp Kurumu raporu mu talep edildi efendim?
E, içerikle ilgili benim değerlendirme yapmam söylediğimiz zorunlu kapalılık var. Dolayısıyla çok doğru değil.
Sanıklardan birinin kemik yaşı tespitine ilişkin.
Daha önce söylemiştiniz.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şu duruşmada yaşanılanlar ara kararlar ve içerikle ilgili Ceza Muhakemesi Kanunu kapalı yargılama diyor. yüz seksen yedinci maddenin ikinci fıkrası da yayınlanamaz diyor. Sizi de korumak adına yazılı görsel basını, kitle iletişim araçlarını hukuken de uygun olmadığı için içerikle ilgili detay veremiyorum. Fakat duruşma öncesinde bizim konuş taleplerimiz vardı. Dilekçelerle başvurmuştuk. Duruşma içerisindeki öncesinde benim burada yaptığım kapsamlı bir açıklama vardı. Orada içeride de o taleplerimizin tamamını dermeyan ettik. Bir kısmını Sayın Mahkeme kabul etti, bir kısmını kabul etmedi. O kabul edilenler bakımından şu an duruşma arasında onlar ikmal edilecek. sekiz Mayıs duruşmasında inşallah biterse bir an önce esas hakkında mütalayı bekliyoruz. O celse veya sonraki celsede dosya karara çıkar. Bu arada, bu arada e, ailenin Ahmet bunu yaşadı ama başka Ahmetler yaşamasın. Çünkü Türkiye'nin yarınları, umutları, geleceği çocuklarımız ve gençlerimiz bir infaz düzenlemesi yapılmasıyla ilgili ailenin bir çabası ve talebi var. O infaz düzenlemesinin de biz de öneri mahiyetinde oturduk, bir kısmını hazırladık, nihayete erecek. Bu bir siyaset üstü mesele, uzlaşma kültürüyle, konsensusvari yaklaşımlarla. E, çünkü suçun cezası on sekiz yıldan yirmi dört yıla düşüyor arkadaşlar. Ağırlaştırılmış müebbet hapis. Hiçbir indirim uygulanmazsa Türk Ceza Kanunu otuz bire göre yaş küçüklüğü olduğu için yirmi dört yıl hapis cezası alacak. Münevver Karabulut'ta biz mağdur vekiliydik. Cem Garipoğlu yirmi dört yıl hapis cezası aldı. Hiçbir indirim uygulanmadı hatırlarsanız. Dolayısıyla hem yaş küçüklüğü hem şartla salıverme, belki Ahmet'e uygulanamayacak. Lehe olan geriye yürüyor, aleyhte olan yürümüyor ama benzer şekilde Ahmetler katledilmesin ve emsal mahiyette bu cezasızlık algısı ortadan kalksın, bertaraf etsin diye emsal bir düzenleme yapılma e, talebi var ailenin, bir çalışması var. Buna destek olan birçok e, yurttaş da var. Bu konuda bir çalışma da yürüyor. Biz de hukuki kısmını hazırlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı aileyi davet ettiğinde bu konuda katkı sunacağını söylemişti. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı dışında diğer partiler de genel başkanları vasıtasıyla Sayın Özgür Özel de Sayın Ahmet Davutoğlu da aileye taziye ziyaretinde bulunmuş. Onlar da katkı sunacaklarını söylemişler. Umut ediyoruz. E, bu kapsamda emsal mahiyette esasa müessir bir düzenleme yapılır ve bundan sonraki Ahmetleri e, kaybetmeyiz diye umut ediyorum. Bütün burada bulunan bu çocuk katillerinin yargılanması ve emsal mahiyette cezalandırılmasına dair mücadele yeknesak bir şekilde Kitle iletişim araçlarında, yazılı basında, görsel basında, siyasette, parlamentoda ve bütün burada bulunan kıymetli insanların nezdinde, işte bu onurlu insanların ellerinde yükselecek. Ee, umut ediyorum adalet tecelli edecek. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ailesinden bir açıklama.
Aile, aile polis gözetiminde, aile polis koruması ve polis, aile polis koruması ve polis gözetiminde sevgili arkadaşlar.
Tekrar alabilir miyiz?
Aile sabahleyin de gelirken
Çok pardon. Avukat açıklaması devam ediyor. Telefonla çekenler. Lütfen. Hanımefendi.
arkadaşlar, aile sabahleyin de polis gözetiminde ve polis kontrolünde üç araba şeklinde geldi. Duruşmada olağanüstü güvenlik önlemleri vardı. Bu vesileyle ben hani Sayın Başsavcı'ya da e, teşekkür etmek istiyorum, Anadolu Cumhuriyet Başsavcısına. Şimdi giderken de polisler arka kapıdan aileyi çıkardılar. Yine üç araba güvenlik önlemleriyle birlikte bütün aile mensupları bu tehditler nedeniyle malum kamuoyuna yansıyan polis eskortuyla birlikte evlerine dönüyorlar. O yüzden gelemediler.
Sürekli bir tedbir mi?
Bu koruma devam edecek mi Rezzan Bey?
Sürekli bir tedbir mi bu? Devam edecek mi?
Bize yansıyan an itibariyle sadece bugüne özgü. Bu bizim de talebimizdi. E, kolluktan bize verilen bilgi de bu mahiyette. Fakat biz sürekli olarak aileye bir koruma tahsisinin yapılması için can güvenliği nedeniyle mülki amirliği, Sayın Valilik ile Sayın Valiye, Valilik Kurumu'na bu konuda başvuru yapacağız. Peki.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Devam edelim arkadaşlar. Biz devam edelim.
sekiz Mayıs'ta buradayız. Allah nasip ederse. Bu sizin miydi?
Arkadaşlar müsaade ederseniz devam edelim.
Sizi görmeye geldik valla. Zorla izin aldık.
Hoş geldiniz.
Son durumla ilgili bir bilgi verebiliyor musunuz?
Konuşma, konuşma.
Yağmur, çok Yüzüme bakıyor. Tamam. Şurayı bir açar mısın? Yüzüme bakıyor.
Kişisel haklarından kamerayı almasınız.
Ne oldu?